Ay canım kaç gündür abur cubur çekiyordu. Aa, şu abur cuburları alayım, doldurayım sepetime de gideyim içeride yiyeyim. Nasıl olsa çocuklar da görmez. Onlar da oyun oynuyorlar odalarında. Onlar görmeden hemen şu abur cuburları alıp gideyim de içeride yiyeyim onlardan gizli gizli. Ay kaç gündür canım abur cubur çekiyor. Çocuklar bana yedirmiyorlar. Aa bakın çocuklar, burada da Dubai çikolatası var. Aa çocuklar görmesin, görür, görürlerse bana yedirmezler. Gideyim gizli gizli içeride yiyeyim bari. Ay çok güzel abur cuburlar var şu an. Çok güzel abur cuburlarım var elimde. Ay çocuklar görmeden hemen yiyeyim bunları. Ben oturayım da şuraya. Ay şuraya oturayım da yiyeyim bari abur cuburlarım. Ay bir sürü toy box'um da var. Jelibonum var. Ay en önemlisi de Dubai çikolatası. Çok merak ediyorum bunun tadını. Aa jelibon da var. Süt de var. Ay şu çekip sakızın tadı da çok güzel. Ay, önce hangisini yesem acaba? Ay önce hangisini yesem? İlk önce bu bonibonu mu yesem? Yoksa bu Dubai çikolatasını mı yesem? Ay acaba hangisini yesem? Aa, ay benim bir anda neden böyle uykum geldi acaba? Ay neyse ben biraz uyuyayım da şöyle. Şunu da alayım şöyle elime. Heh, uyuyayım, uyanınca yerim, nasıl olsa çocuklar zaten görmezler. Şöyle yatayım uyuyayım da. Şöyle koyayım ha. Odalarında oynuyor onlar, gelmezler. Ben güzelce şöyle uyuyayım, uyanınca da yerim.
Annem uyumuş ve elinde bir kova abur cubur var. Hemen kardeşlerimi çağırayım. Kardeşlerim. Kardeşlerim. Annem uyumuş. Elimde de bir kova abur cubur var. Maskeyi takıp hadi onu ondaki abur cuburları alayım. Teker teker. Hazır mısınız? Hadi. Evet. Annemin abur cuburlarını. Git çadırım şu kardeşimizi yakalayabilir belki. Ses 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 geliyor. Aa, içinde daha çok güzel abur cuburlar var.
Ay ne kadar çok uyumuşum ben böyle ya. Uyanayım da şu abur cuburlarımı bir yiyeyim. Aa! Benim elimde abur cuburlar vardı bir kova. Nereye gitti bu abur cuburlar? İnanmıyorum. Aa, ben burada birazcık uyumak istemiştim. Abur cuburlarım kaybolmuş. Aa, bir kova abur cubur. Çocuklar mı aldı acaba? Neredeler acaba, bir bakayım. Çocuklar. Aa, bu çocukların sesleri neden yok? Çocukların sesi hiç çıkmıyor. Bu kapı neden açık? Yoksa ben uyurken eve hırsız falan mı girdi? Bu kapı neden açık? Aa, abur cuburlarım da yok, çocuklar da yok. Bu ses nereden geliyor? Bir yerden bir ses geliyor sanki. Aa, bu sesler nereden geliyor böyle? Aa, asansörden mi geliyor acaba bu sesler? Nereden geliyor acaba bu sesler? Bir bakayım bakayım. Ay şuralara bir bakayım, benim abur cuburlarım neredeymiş? Aa! Bunlar da kim böyle? Üç tane maskeli var burada. Ellerinde de benim abur cuburlarım var. Siz kimsiniz, benim abur cuburlarımı almışsınız? Verin çabuk abur cuburlarımı. Sen de ver çabuk maskeli abur cuburlarımı. Bir de benim Dubai çikolatamı almışsın. Benim Dubai çikolatam verin bana.
O Dubai benim.
Kimsiniz siz böyle? Aldım abur cuburlarımı sizden. Gidiyorum eve. Sen de ver onu çabuk koy.
O Dubai yiyeceğim.
Aa, bunlar kim böyle? Bana sanki tanıdık biri gibi geliyor. Aa, siz kimsiniz böyle? Aa, kim bu maskeliler? Benim bir kova abur cuburumu almışlar bir de. İnanmıyorum, kimmiş bunlar? Bir bakacağım, kim acaba bu? Aa, Yiğit sen misin anneciğim? Bu Hulk kim? Aa, bu da Nehir. Bu maskeli, diğer maskeli kim? Aa, inanmıyorum çocuklar size.
Ama ışıkları ama çıkarınca sen ışıkları söylüyor.
Siz benim bir kova abur cuburumu mu aldınız? Siz benim abur cuburlarımı mı çaldınız anneciğim? İnanmıyorum size çocuklar, gelin içeri çabuk, gelin buraya. Ama ben sizden intikamımı alacağım, siz merak etmeyin, ben de sizi korkutacağım böyle. Şuna bakın, ben bir kova abur cubur almıştım kendime. Sizden gizli gizli yiyecek mi? Ver anneciğim, o benim Dubai çikolatam. Geçin bakalım içeriye sizi yaramaz çocuklar. Gel bakalım şaşkın, gel. Neden aldın sen benim Dubai çikolatamı, abur cuburlarımı? İnanmıyorum size çocuklar ya. Ben biraz uyumuştum, hemencik almışsınız benim abur cuburlarımı ya.
Ya.
Aa anneciğim bunlar benim ama vermeyecektim ben size. Neden alıyorsunuz? Siz bana hiç yedirmiyorsunuz. Hep kendiniz yiyorsunuz ya. Bir de maske takmışsınız, beni korkuttunuz.
Ya.
Çocuklar neden korkuttunuz siz beni anneciğim? Bir kere de ben yiyeyim abur cuburları, ne olacak? Hayır anneciğim, bırakır mısınız? Ama bunlar benim abur cuburlarım. Vermek istemiyorum size.
Hayır.
Aa, bir de maske takmışlar ya, şuna bak.
Ay bak.
Anneciğim bu ne kadar korkunç böyle. Ay çok korktum.
Anne ben bunu niye giydim biliyor musun? Aslında ben bunu koyacaktım ama üstüme örümcek adam oldu.
Evet anneciğim, ben zaten seni örümcek adam sandım. Dedim bu kim böyle, bir de abur cuburlarımı almışsınız. Vermeyeceğim anneciğim, benim bunlar.
Üstüme örümcek adam oldu.
Aa, Dubai çikolatam nerede benim?
Dubai çikolatası neyi aldı kaçırdı bir yere.
Yediniz mi yoksa? Getirin bakalım benim Dubai çikolatamı. Getirin anneciğim. Bunlar benim anneciğim, siz her zaman yiyorsunuz. Bir kere de ben yiyeceğim.
Ben
Bunlar bak, bu toy box'u da ben kendime almıştım. Her zaman siz yiyorsunuz. Bakın bu jelibonu da ben kendime almıştım.
Anne, biz bundan bir tane daha yemiştik ama bir daha yemek istiyoruz.
Hayır anneciğim vermeyeceğim. Bak bunlar da benim bonibonum. Aa bu da benim uzun şekerim. Size vermek istemiyorum ben bunları anneciğim.
Aa, bu şeker.
Bir kere de ben yiyeyim. Her zaman siz yiyorsunuz bu abur cuburları. Anneciğim ne olur bir kere de ben yiyeyim.
Tamam sana, tamam bu da başka kutusu veriyor sana, hiç bunları vermiyor.
Evet anne, bunu zaten ben çok merak ediyorum Dubai çikolatasını. Bir de bunu çalmışsınız ya. İnsan bunu bırakır bari.
Bunu vermeyeceğiz sana.
İlk önce şunu yiyin.
Aa çocuklar gene bana vermiyorsunuz. İnanmıyorum ya.
İlk önce bunu yiyin.
Küstüm anneciğim ben size.
Yani al maskeyi, senin olsun.
Tamam ben de maske takıp sizden kaçıracağım bir dahaki sefer, tamam mı? Takacağım maskeyi, böyle sizi korkutacağım. Ben de sizden alacağım abur cuburlarınızı. Görürsünüz bak siz.
Baya.